Bu iki görüntü bir hafta arayla çekildi.
لمواجهة تحديات مركبة تواجهها الأمة العربية.
Askeri Bilimler Akademisi'nce Kan Nişanı.
براندنبورغ للعلوم والعلوم الإنسانية تقديرا
Selman
Suudi Arabistan Kralı Selman Bin Abdülaziz bir hafta arayla önce Mısır'ı ardından Türkiye'yi ziyaret etti. Suudi Kral önce Mısır'a gitti. Kralı havalimanında Mısır Devlet Başkanı Sisi karşıladı.
تحديات مركبة تواجهها الأمة العربية.
تمر أمتنا العربية والإسلامية بمرحلة.
5 günlük ziyaret boyunca iki ülke arasında anlaşmalar imzalandı. İddiaya göre ziyaretin bir amacı da Türkiye ve Mısır arasında arabuluculuk yapmaktı. Mursi yönetimini darbeyle deviren Sisi, ziyaret sonunda Suudi Arabistan Kralı Selman'a devletin en yüksek nişanı olan Nil madalyası taktı. Suud Kralı'nın ikinci durağı Türkiye oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir ilke imza attı. Erdoğan ilk kez bir devlet başkanını havalimanında karşıladı. Suudi Arabistan Kralı Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Erdoğan'la bir araya geldi. İkili ilişkilerin yanı sıra Suriye meselesi başta olmak üzere bölgedeki son gelişmeler ele alındı.
Uluslararası kuruluş kendisine insani yardım alanında çeşitli madalya ve nişan tevdi etmişlerdir.
البحرين والبوسنة والهرسك وفرنسا والمغرب وفلسطين والفلبين والسنغال والأمم المتحدة.
Görüşme sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suud Kralı'na devlet nişanı taktı.